Fon Evreni'nden herkese merhabalar. Ben Ece Mağat. Her cuma günü saat 12'de olduğu gibi Fon Evreni'nde Profesör Doktor Serra Eren Sarıoğlu bana eşlik ediyor. İyi Gelir Kurucu Ortağı. Hoş geldiniz yayına. Ve bir diğer konuğum, bir diğer değerli konuğum ise Yapı Kredi Portföy Genel Müdür Yardımcısı Mehmet Güçlü Çolak'la birlikteyiz. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Şimdi biz fon evreninde Serra Hanım'la birlikte konuşurken aslında bir önceki programlarda fon çeşitlerinden bahsediyorduk. Ama bugün biraz daha o tarafı detaylı konuşacağımız bir program olsun da istedik. Dolayısıyla yatırım araçlarına baktığımızda fon tarafında stratejilere, risk alma durumuna göre değişiklik gösteren birçok çeşit olduğunu görüyoruz. İşte tahvil bono fonları veya hisse senedi fonları gibi. Ama biraz sizden bugün özelinde çeşitleri açmanızı, detaylandırmanızı rica edeceğim. Böyle başlayalım bugüne.
Tamam. Fon evreni aslında yatırımcılar için çok büyük imkanlar sunuyor. Ben yatırımcılara, izleyicilere fonların avantajlarını anlatırken her şeye yatırım yapabilirsiniz aslında fonla diyorum. Dolayısıyla da burada fon türleri olarak baktığımız zaman birçok varlık var. Öncelikle fonları bizim ülkemizde, sermaye piyasamızda fonları türlerine göre ayırdığımız zaman şunu görüyoruz. Bir temel varlık sınıflarına yatırım yapan fonlar var. Bunları sizinle zaman zaman konuştuk. Hisse senedi fonları, tahvil fonları, kıymetli madenlere, altın ve gümüşe yatırım yapan fonlar ve bir de bu senenin en önemli aslında fon grubu olan para piyasası fonları. Onlar da mevduat ve benzeri ürünlere yatırım yapıyorlar. Bunlar belli bir varlık sınıfını portföylerinde en az %80 oranında tutmak durumundalar. Dolayısıyla bir yatırımcı eğer bir hisse senedine yatırım yapmak istiyorsa, Borsa İstanbul'da bir varlığı olsun istiyorsa o zaman hisse senedi fonlarını tercih edebilir. Tabii burada risk ve getiri yatırım stratejisi anlamında hisse senedi fonları tahvil fonlarına göre daha risklidir ve burada getirilerinin de tabii potansiyel getirilerinin de doğal olarak daha yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Ama para piyasası fonları gibi fonlar daha düşük riskli, mevduatın biraz üzerinde kazandıran temkinli yatırımlar için daha uygun olduklarını burada vurgulayabiliriz.
Bir de karma fonları sormak istiyorum.
Evet. Bir de bunların bir arada olduğu karma ve değişken fonlar var.
Evet.
Orada birazcık daha bu %80 sınırı olmadığı için fon yöneticisi piyasalardaki gördüğü fırsatları hızlıca değerlendirip varlık sınıfları arasında değişimler yapabilir. Ama tabii burada gene kendi stratejisine uygun olarak bunu yapmak zorunda. Çünkü fonlar ilk çıktıklarında kendilerine bir strateji belirlerler, bir risklilik değeri belirlerler. Şunu derler örneğin, ben orta düzeyde risk alacağım, 3 ya da 4 risk düzeyim olacak. O nedenle de bu tür fonlar örneğin portföylerinin çok büyük bir kısmını hisse senetlerinden oluşturamazlar. Ama hisse senetlerinde bir fırsat gördüklerinde portföylerin içerisinde %20-30 civarında hisse senedi koyabilirler. Değişken fonlar tarafında çok fazla seçenek var yatırımcılar açısından. Çok sayıda fonumuz var. Kendi risk düzeylerine göre seçebilirler. Bir de birazdan aslında Güçlü Bey çok detaylı anlatacak fon sepeti fonları var.
Hı hı.
Ben bunu yeni başlayan yatırımcılar için bu fonların çok önemli ve çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Kendiniz farklı farklı fonlardan bir sepet oluşturamıyorsanız o zaman böyle bir fon sepetini alıp içerisinde çok sayıda belki onun üzerinde fon olan bir sepete yatırım yaparak portföyünüzü çeşitlendirmiş oluyorsunuz. Bu saydığım türlerin hepsi için bir de katılım esaslı fonlar var. Yani faize duyarlı yatırımcılar için çıkartılmış olan fonlardır bunlar. O taraftaki izleyicilerimiz de bu fonları inceleyebilirler. Son olarak da biz bazen yine programlarımızda bahsediyoruz. Serbest fonlar diyoruz.
Hı hı.
Serbest fonlar da nitelikli yatırımcıların alabildiği fonlardır. Az evvel saydığım fon çeşitlerinin hepsini serbest fonlar tarafında da nitelikli yatırımcılar alabiliyor.
Şimdi Güçlü Bey, risk profili dedik, finansal hedefler dedik. Bir yatırımcı bunlara bakarak aslında hangi fonu alacağına karar verirken nasıl bir strateji izlemeli? En çok nelere dikkat etmeli bu anlamda?
Öncelikle tabii bir yatırımcının kendisini tanıması çok önemli. SPK kuralı gereği bir bankadan ya da bir aracı kurumdan herhangi bir yatırım aracı almak istediğiniz zaman bir uyumluluk testi yapılıyor. Ve bu testte sizin risk profiliniz aslında ortaya çıkarılıyor. Dolayısıyla ne kadar oraya samimi cevaplar verilirse sizin risk değeriniz, ölçeğiniz o ölçüde doğru belirlenmiş oluyor. Buradan çıkan sonuçlar bağlayıcı değil ama iyi bir yön gösterici olduğunu düşünüyorum. Örneğin ana para kaybına tahammülü olmayan bir yatırımcıya Serra Hanım biraz önce bahsetti, yüksek risk grubundan bir hisse senedi fonu yahut da bir serbest fon önerilmemesi ya da aldırılmaması gerekiyor. Dolayısıyla yatırımcı kendisini tanıdıktan sonra hangi vadede ne kadarlık bir kayıp ya da ne kadarlık bir getiri beklentisi olduğunu ortaya çıkardıktan sonra gönül rahatlığıyla o fonların zaten riskleri belli. Bunlar KAP sayfalarında zaten yer alıyor. Dolayısıyla onlara bakarak gerekli seçimi yapabilirler.
Peki bir de aslında temalı fonlar dediğimiz fonlar var. Hani teknoloji fonları gibi örneğin. Bu taraflar hangi durumlarda aslında bu fonların tercih edilmesi daha anlamlı olabilir?
Tematik fonları şu şekilde değerlendirmek lazım. Bunlar aslında belli bir fon türünün artık daha da özeline inen fonlar. Örnek vermek gerekirse bir elektrikli araçlar fonu alıyorsanız şunu yatırımcılarımızın bilmesi lazım. Bu fon hisse senedi piyasasındaki hareketlere duyarlıdır. Bunun da ötesinde otomotiv sektöründeki haberlere ve gelişmelere duyarlıdır. Dolayısıyla siz hem hisse senedi piyasasını takip edeceksiniz, hem otomotiv sektöründeki gelişmeleri de takip edeceksiniz. Artı bunun üzerine elektrikli araçlar dünyasında ne oluyor bunu da takip edeceksiniz ve oradaki hem gelişmeleri hem büyük oyuncuları, satışlar ne durumda, genel trendler ne durumda bu anlamda takip etmeniz lazım. Dolayısıyla aslında fonların bu şekilde özelleşmesiyle birlikte risk unsuru daha da artmış oluyor. Çünkü aslında siz toplam piyasadan artık daha küçük bir ölçekte bir sektöre doğru gitmiş oluyorsunuz. Bu fonlar aslında o anlamda uzmanlaşmış fonlar ama riski de dediğim ölçüde artık daha da daraldığı için yatırım yapacağı evren daha da artmış oluyor. O yüzden onlar da biraz da
Tam olarak hakim olmadığınız bir sektöre o zaman çok riskli herhalde yatırım yapmak, değil mi?
kesinlikle yani bunu ancak Serra Hanım da bahsettiği gibi birkaç fonun yanında belki biraz da o şekilde bir çeşitlendirme amacıyla kullanılabilir. Ama o sektöre hakim değilseniz, o sektördeki gelişmeleri yakından takip edemeyecekseniz bu fonlarda biraz riski arttırmış oluyorsunuz.
Şimdi siz çeşitlendirme demişken ben hemen konuyu oraya bağlayacağım. Serra Hanım'a döneceğim. Biz diğer programlarda da aslında biraz biraz çeşitlendirmenin ne kadar önemli olduğu hakkında konuştuk. Siz de bunun altını çizdiniz. Fakat mesela bu bir yatırımcı dedi ki ben bütün mal varlığımı veya fona yatırım yapacağım kısmını hisse senedi fonlarına yatıracağım. Bu tarafı nasıl değerlendirirsiniz? Yani çeşitlendirmenin önemini biraz daha altını çizelim. Farklı varlık türlerine yatırım yapmak neden önemli? Ve mesela hisse senedi fonlarından bahsettik. Yüksek riskli bir fona yatırım yapacaksam orada bono, tahvil fonlarına yatırım yaparken buradaki oran dengesel olarak nasıl sağlanmalı?
Evet. Şimdi orandan önce başlayayım isterseniz, sizin sorduğunuz yerden gireyim.
Tabii tabii.
Bu az evvel Güçlü Bey'in de anlattığı gibi kişinin kendini tanımasıyla alakalı öncelikle bir varlık dağılımı yapması önemli. Varlık sınıflarını burada hep vurguluyoruz. Hisse senetleri, tahviller, işte para piyasası, nakit dediğimiz ya da altın dediğimiz kıymetli madenler tarafı.
Bunlar arasında kendi risk profiline uygun bir dağılım öncelikle yapması lazım. Ardından da bu dağılımın içerisindeki varlıklar için fonları seçip o fonlardan kendisine bir sepet oluşturması gerekiyor. Neden böyle bir sepetten, neden çeşitlendirmenin etkisinden bahsediyoruz? Çünkü bu varlık sınıflarının arasında yani hepsinin birbiriyle farklı farklı ilişkileri var. Örneğin hisse senetleri çıkarken dolar bazlı enstrümanlar düşebiliyor ya da altın düşebiliyor. Faizler yükselirken borsa düşüyor gibi. Dolayısıyla da eğer siz portföyünüze sadece bir hisse senedi fonu koyarsanız borsa düştüğünde birikiminizin büyük bir kısmından zarar edebilirsiniz. Ama portföyünüzde altın fonu, tahvil fonu, para piyasası fonu gibi daha farklı varlık sınıfları da olursa hisse senedi fonu yanında buradaki düşüş aslında diğer varlıklardaki yükselişlerle bertaraf edilebilir. Bu aslında çeşitlendirme, ben geleceği %100 tahmin edemem, kendimi korumaya alayım demenin bir yolu. Burada tabii ki hisse senetleri çok yüksek de gidebilir ve çok güzel kazançlar da olabilir. O zaman hani siz portföyünüzün getirisini biraz törpülemiş oluyorsunuz.
Hı hı.
Oradaki o yüksek getiriden yararlanamamış oluyorsunuz. Ama bunu bilemeyiz. Gerçekten öyle gidecek mi? O nedenle biz kendimize orada bir sigorta mekanizması kuruyoruz çeşitlendirmeyle. O yüzden ben yatırımcılar için bunun çok çok önemli olduğunu düşünüyorum. Birazdan zaten orada yapılan hataları da konuşuruz isterseniz.
Hı hı.
Oraya da bir sonraki soruda değinelim.
Peki, o zaman aslında varlık dağılımı prensibi deyince biraz Yapı Kredi Portföy'ün de önem verdiği bir konu. Siz bu anlamda şirket olarak ne gibi hizmetler sunuyorsunuz? Var mı o anlamda verdiğiniz hizmetler?
Tabii ki <clears throat> biz aslında uzun yıllardır varlık dağılımı prensibini içselleştirmiş ve bunu da yatırımcılarımıza tavsiye olarak sunan hem banka hem de portföy yönetimi olarak bir kurumuz. Dolayısıyla daha önceleri, yani bundan 10-15 sene önce bizim Koç İştirak Fonumuzun yanına Eurobond fonumuzu ekleyerek yatırımcılara tavsiye ederek başladığımız varlık dağılımını daha sonraları bir varlık dağılımı komitesiyle hem çeşitlendirdik hem de geliştirdik. Bu anlamda her ay varlık dağılımı komitemiz var. Bu komitenin çıkardığı sonuçları hem banka web sitemizde hem sosyal medyada hem de Yatırım Dünyam isimli YouTube kanalımızda yayınlıyoruz. Yani sadece kendi müşterilerimize değil, bütün yatırımcıların hizmetine sunuyoruz. Bu anlamda Sunduğumuz hizmetler arasında da yatırım danışmanlığı ve özel portföy yönetimi hizmetlerimiz var. Burada da temel prensibimiz kişinin risk algısına göre bir varlık dağılımı, bir çeşitlendirmeye gitmek yine. Dolayısıyla bu alanlarda da bu prensibi uyguluyoruz. Ürün olarak baktığımız zaman ise tabii ki Serra Hanım'ın da bahsettiği gibi fon sepeti fonları ortaya çıkıyor. Bunun dışında bir de çoklu varlık serbest fonlarımız var. Bu fonların hepsinin temel mantığı varlık çeşitliliğine gitmek ve zaman zaman bu varlıkların ağırlıklarını gelişmelere göre değiştirerek yatırımcılara mümkün olan en düşük riskle mümkün olan en çok getiriyi sağlamaya çalışmak.
Orada fon dağılımını paylaşıyoruz dediniz kendi sitenizde. Onu ayda bir olarak mı güncelliyorsunuz? Ne kadar da bir güncelliyorsunuz?
Evet, aylık olarak güncelliyoruz. Burada tabii daha kısa taktiksel şeyler de olabilir ama hani bir genel trendi yakalamak, işte bunu yaparken öncelikle döviz ağırlığı TL ağırlığından başlayarak aslında bir tepeden aşağıya doğru gelen bir sistem var. TL'de hangi varlıklara yatırım yapılacak, döviz tarafında hangi varlıklara yatırım yapılacak, bunlar belirleniyor. Dolayısıyla aslında o önümüzdeki ay için ne bekleniyor ve bundan en çok yararlanabilecek varlık sınıfları hangisi, dolayısıyla fonlar hangisi, bunlar belirleniyor. Dolayısıyla da biz bu videolarda olsun, diğer mecralarda olsun bunları sebepleriyle ve beklentilerimizle birlikte yatırımcılarımıza açıklıyoruz.
Peki şimdi oradaki fon sepeti fonları kısmını biraz daha detaylandıralım, açalım merak edenler için.
Hı hı.
Burada risk tarafına da baktığımızda denge nasıl sağlanıyor? Hangi kriterlere bakılması lazım veya bakılıyor? Burayı biraz daha detaylı bize anlatır mısınız?
Tabii ki. Serra Hanım bahsetti aslında. Şimdi yatırımcılarımız kendileri birkaç fona birden yatırım yapabilirler. Yahut da bunun zaten yapı itibariyle kendisi ihtiva eden fon sepeti fonlarına yatırım yapabilirler. Burada önemli olan şu, farklı varlıklar, Serra Hanım da biraz önce bahsetti, birbirleriyle farklı bir şekilde hareket ediyor. Dolayısıyla belli bir gelişmeye farklı varlık sınıfları farklı tepkiler verebiliyor. Buna matematik ve işte istatistiksel olarak bakıldığı zaman belli bir varlıktaki kaybı başka bir varlığın hareketi bayağı bir bertaraf edebiliyor. Dolayısıyla önemli olan bunları yakalayabilmek. Bunları da geçmişe dönük testlerini yapıyoruz. Daha önce hangi koşullarda hangi varlık hangi varlıkla beraber iyi bir sonuç yaratmış. Dolayısıyla bunun nasıl bir oranda o fonun içerisinde olması gerekiyor. Bunları belirliyoruz. Dolayısıyla fon sepeti fonlarımızda ve diğer çoklu varlık fonlarımızdaki temel prensibimiz bu. Ama söylediğim gibi tabii bazen beklenmedik gelişmeler olabiliyor. Yahut da bazı Aset varlık sınıflarının yahut para birimlerinin lehine olabilecek dönemler oluyor. O zaman biraz onlara doğru pozisyonları evriltmek gerekiyor.
Peki biraz önce Serra Hanım dediniz, belki daha sonra değiniriz diye burada en çok yapılan yanlışlar da yapılıyor dediniz çeşitlendirme tarafında. Neler bu yanlışlar? Yani neden bahsettiniz burada? En çok yapılan hata hangisi mesela?
En çok yapılan hata risk profiliyle uyuşmayan bir sepet yapmaya çalışmak. Az evvel Güçlü Bey risk profilini, kişinin kendisini iyi tanımasını, risk iştahını, bunların ne kadar önemli olduğunu anlattı. Eğer siz akşamleyin yattığınızda rahat uyuyamıyorsanız bir portföy kurduğunuzda o zaman o kurduğunuz portföy size uygun bir portföy değildir. Kişinin, yatırımcının rahat edebileceği, kendi risk algısına uygun bir fon sepeti oluşturmaması yapılan en büyük hatalardan biri. İkincisi aynı tür fonlara yatırım yapmak. Az evvel size türleri saymıştım.
Hı hı.
Şimdi bir yatırımcı diyor ki ben bir tane hisse senedi fonu aldım, iyi yapmış mıyım? Çok kötü yapmışsın diyoruz. Sadece hisse senedi fonu olmaz diyoruz. Sonra başlıyor içine ben bu hisse senedi fonunun yanına şu hisse senedi fonu, bunu ve de bunu ekledim diyor. Şimdi bak çeşitlendirdim. Hayır, yine çeşitlendirmedin.
Çünkü hisse senedinde sonuçta.
Hep hisse senedindesin, hep borsanın riskine maruzsun. O nedenle de hisse senedi, tahvil, altın, likit fon bunlar arasında dağıtman lazım diyoruz. Bu da en çok yapılan hatalardan biri. Bunu zannediyorum artık yavaş yavaş yatırımcılarımız, fon yatırımcılarımız anlamaya başladı. Üçüncü olarak kısa vadeli düşünme. Tabii bizim ülkemizde aslında uzun vadeli düşünmek gerçekten zor ve biz kısa vade dediğimiz zaman belki çok iyi anlaşılmıyor ama kısa vadeden kastımız işte haftalık, aylık, hatta 6 ay bile kısa vade dünyadaki uygulamalara baktığımız zaman.
Hı hı, hı hı.
Bizim ülkemiz için tabii 6 ay biraz uzun oluyor çünkü önümüzü çok fazla göremiyoruz.
Bizde evet.
Evet, ama bu şekilde işte haftalık, aylık yatırımlar yapmak yatırım fonları için hiç uygun değil. Çünkü yatırım fonunun yöneticisinin bir stratejisi var. Siz diyelim ki bir fonu...
6 aydan uzun mu düşünmek lazım?
Evet, evet, 6 ay ve üzerinde düşünmek lazım.
Hı hı.
Diyelim ki siz bir hisse fonuna girdiniz. Yapı Kredi Portföy'ün YS kodlu bir fonu var örneğin. Onu aldınız ve biraz böyle bir getiri sağladı. Sonra bir düştü diyelim ki. Düşünce sattınız.
Panik satışı hep yapılan, evet.
Panik satışı yaptınız. Evet, psikoloji de burada çok önemli. Oysa ki fon yöneticimiz orada belki başka bir hisse senedi için 6 aylık bir plan yaptı. Orada çok güzel bir getiri bekliyor. Siz onu sattınız, çıktınız. 6 ay sonra döndünüz. Acaba bu fon ne yapmış diye bakıyorsunuz. Çok güzel bir getiri görüyorsunuz ve hayıflanıyorsunuz. Ne yaptınız siz aslında? Fon yöneticisinin o stratejisini tamamlamasını beklemediniz. Kısa vadeli düşündünüz. Bu da aslında çok çok önemli bir yapılan hatalardan birisi.
Makroekonomik faktörleri göz önüne almamak. O gün portföy oluşturulurken az evvel Güçlü Bey çok detaylı anlattı. Biz de bir araya geliyoruz, işte o günkü koşulları değerlendiriyoruz ve buna göre fon sepetleri oluşturuyoruz. Evet, yatırımcının da aslında bunu yapması lazım. Günümüz piyasa koşullarına uygun ama kendi risk profiliyle de bağdaşan bir dağılım oluşturması lazım. Bir de takip etmesi ve düzenlemesi portföyünü ara ara gerekiyor. İşte getirilerine, risk düzeyine bakması lazım. Bizim İyi Gelir fon platformu uygulamamızda bir portföyüm sayfamız var. Burada çok detaylı olarak portföylerini takip ediyorlar kullanıcılarımız. Hem getirisine, hem riskine, hem portföy dağılımına gün be gün bakabiliyorlar. Bu tip aslında takiple portföylerine birazcık daha yüksek getiriler sağlayabilirler.
Peki şimdi aslında 2025'e girmeden önce sizinle son bir yayınımız daha kaldı diye tam, evet bir yayınımız kaldı. Dolayısıyla Güçlü Bey, ben bulmuşken bir sormak istiyorum. Hem 2024 sizin için nasıl geçti? 2025'te de mesela biz 2024'te para piyasası fonlarını bolca konuştuk. Hangi fon türlerini daha çok konuşuruz sizce?
Söylediğiniz gibi tabii gecelik faizlerin oldukça yüksek seyretmesi para piyasası fonlarını bayağı bir ön plana çıkarttı 2024 için. 2025 için artık uygulanan ekonomik programın meyvelerini almaya da başladığımızı ve daha belirgin hale geleceğini düşünerek yabancı yatırımcının biraz daha Türkiye ilgisinin artmasını bekleyebiliriz. Bu bağlamda da şu an için tahvil bono piyasasının sunduğu faiz oranları oldukça cazip. Yavaş yavaş tahvil bono yani borçlanma araçları fonları ön plana çıkabilir diye düşünüyorum. Yine benzer şekilde yabancı yatırımcının gelmesi, Ocak ayında açığa satışın kalkmasıyla birlikte bir takım ikili alsatlar yapılabilecek olması hacmi de arttıracaktır. Dolayısıyla hisse senedi piyasasına da bir ilgi mutlaka doğacaktır.
Hisse senedi piyasası.
Ana olarak Türkiye'yi etkileyebilecek iki piyasa bunlar olur diye düşünüyorum.
Sizin var mı bu anlamda eklemek istedikleriniz?
Ben de Güçlü Bey'e katılıyorum. Aynı şekilde düşünüyorum. En azından önümüzdeki bir 3 ila 6 ay bu resmin süreceğini düşünüyorum.
Peki çok teşekkür ediyorum. Profesör Doktor Serra Eren Sarıoğlu hem size hem de Yapı Kredi Portföy Genel Müdür Yardımcısı Mehmet Güçlü Çolak, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için ve fon evrenini böylelikle noktalıyoruz. Tekrar görüşmek dileğiyle efendim. Hoşçakalın.